Merhaba Koç burçları. Bugün genel açılım yapacağım ama öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçeceğim. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün ve gelecek şeklinde olacak bu genel açılım. Evet, şimdi geçmiş konularınızın arasında belki de bir yeni başlangıç, e, hayatınızda planladığınız, yapmak istediğiniz e, bir fikriniz e, olmuş olabilir. E, bununla ilgili de bir tereddüt yaşıyor, yaşamış olabilirsiniz. Yani bu e, planınızı, yapmak istediğiniz şeyi hayata geçirmeyle ilgili olarak bir tereddüt yaşamış olabilirsiniz. Ama Joker kartı diyor ki yani burada siz kendinize pek güvenmiyor olabilirsiniz bu konuyla ilgili. E, yeterince bilgiye sahip olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz ya da e, kontrol edemeyeceğinizi, yani olayları kontrol edemeyeceğinizi düşünüyor olabilirsiniz ama burada bunların hiçbir önemi yok diyor. Burada inançla hareket etmelisiniz. Biraz neşelenmelisiniz ya da mesela bütünün bir parçası olduğunuzun farkında olun diyor burada. Bunu bu inançla, bu hevesle e, hareket edin diyor. Ama tabii ki adım atmadıysanız da bu bir hiç olarak kalacak, yazık olacak diyor. Aynı zamanda tabii ki e, ufak tefek riskler söz konusu olabilir. O yüzden hani detaylarıyla düşünüp değerlendirip ondan sonra adım atarsanız eğer bunun güzel bir tecrübe olacağını söylüyor aynı zamanda. Şimdi onun haricine bakın, belki de yine geçmişte e, ikramın e, ya da cömertliğin kartıdır e, tılsım altılısı. Yani belki de kendi imkanlarınızı kullanarak çevrenizdeki kişilere yardımcı da olmuş olabilirsiniz. Burada tabii ki para yardımı da olabilir ama bunun haricinde bilginizi, becerinizi, yeteneğinizi, diğer imkanlarınızı kullanarak yardımcı olmuş olabilirsiniz. İkramlarda bulunmuş olabilirsiniz. Dediğim gibi karşınızdaki kişiye ya da birçok kişiye de olabilir. Burada önemli olan karşılık beklemeden bunu yapmalısınız diyor. Eğer bir beklentiniz olursa bunu yaparken mutlaka bu sizin sözlerinize, davranışlarınıza, tavrınıza yansır. Ondan kaynaklı da e, istediğiniz sonucu elde edemezsiniz diyor. Burada o kadar kritik ki bu konu, her aşamada kendinizi kontrol edin diyor. Yani bir beklentim yok benim. Sadece yapmak istediğim için yapıyorum ya da olması gerekeni yapıyorum. Yani bu şekilde de olmalı. Hani belki de burada bir para yardım gibi bir durum söz konusuysa iyilik yapıyorum gibi bir hissiyat içerisinde de olmamalısınız diyor. Dediğim gibi burada olması gerekeni yapıyorum ben, görevimi yapıyorum gibi. Belki de eski bir borcun geri ödenmesi şeklinde.
bir durum da söz konusu olabilir ama başka bir sebeple de yine beklenti içerisinde olmamanız gerekir diyor. Ve değnek üçlüsü bakın yine Joker kartında olduğu gibi sizin bir fikriniz, bir planınız, yapmak istediğiniz bir şey olduğunu ve bu konuda aslında oldukça isabetli bir düşünceye sahip olduğunuzu da söylüyor. Çünkü siz bakın tepenin üzerindesiniz. Burada e, gemileri görüyorsunuz, e, her detayı e, biliyorsunuz, farkındasınız. E, nereye gidiyor bunlar? E, bunun e, tahminini çok e, net bir şekilde, kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. O yüzden ne düşünüyorsanız hani mevcut olan şeyin geliştirilmesiyle ilgili, büyütülmesiyle ilgili bir fikriniz olabilir burada, bir isteğiniz olabilir ve dediğim gibi bunu yapın diyor. Yani bir adım daha öteye götür. Mesela bu tabii ki sahip olduğunuz maddi konularla ilgili de olabilir ama ilişkilerle de ilgili olabilir. Yani bir e, ilişki henüz başlamamıştır mesela, bunun iler, e, bunun başlamasıyla ilgili bir adım atmak istiyorsunuzdur mesela ya da ilişki devam ediyordur. E, işte nişanlanmak, evlenmek gibi e, bazı niyetleriniz vardır. E, bunlar konusunda da aynı e, tavsiyeyi veriyor değnek üçlüsü. Evet, bakalım bugün konularınız neler? Şimdiki durumunuz. <clears throat> Evet. Şimdi bakın, yani konularınız genel olarak birbiriyle bağlantılı gibi de gözükmüyor. E, Temelde belki de e, farklı farklı odak noktalarınız olabilir. E, Geçmişte de bugünde de mesela. E, Şimdi kader çarkı çıkmış. Kader çarkı hayatımızda rutin halinde seyreden bazı konular vardır mesela ya da bir planımız vardır. Bununla ilgili olarak belki de bir sürpriz gelişmeyle karşılaşabileceğinizi söylüyor. Yani içinde bulunduğunuz mevcut durumda bir değişiklik olacak. Yani bundan memnunsanız da değilseniz de yani bu konuda bir gelişme olacak, sürpriz gelişme olacak diyor. Burada önemli olan sizin bu konuda gösterdiğiniz tavır. Eğer ki siz burada sinirlenirseniz, öfkelenirseniz, hayal kırıklığı yaşarken içinize kapanırsanız vesaire, orada belki de bir fırsatı gözden kaçırmış olabilirsiniz. O yüzden burada olan durum nedir acaba? Yani buna odaklı olup bunu nasıl fırsatı çevirebilirim? Belki de bu şekilde düşünmeniz gerekebilir. O yüzden yani burada belki de genel olarak da sizin tahmin etmediğiniz şeyler başınıza geldiğinde savruluyor gibi mi düşünüyor, e, algılıyorsunuz kendinizi? Yani bunun üzerinde düşünmeniz belki de faydalı olabilir. Çünkü o şekilde olmaması gerekir diyor kader çarkı. Çünkü yani bizim her zaman istediğimiz şeyler istediğimiz seyirde devam etmezler. O yüzden siz bu konudaki tavrınız, tavrınızı değiştirdikçe, yani bir gözlemci olma, daha soğukkanlı olayları karşılama, bunları gerçekleştirebildikçe, yani başarabildikçe diyelim, bu çarkın merkezine doğru ilerlemiş olacaksınız ve artık ondan sonra savruluyor gibi hissetmeyeceksiniz. Yani daha rahat e, bu türden konuları karşılayabileceksiniz diyor kader çarkı. Şimdi gelelim tılsım üçlüsüne. Bakın daha önce de yaptığınız bir şey bu defa ortaya çıkarırsınız, sergilersiniz, gösterirsiniz ve başkalarının takdirini de kazanabilirsiniz burada. E, tabii ki bu fiziksel bir şeyi ortaya çıkarmak gibi bir durum da olabilir. Hani popüler oldukça ilgi çekici bir konudur ve herkesin e, belki de merakla e, beklediği konularla ilgili de olabilir. E, ve burada dediğim gibi e, siz e, hani ustalık e, eseri bu <clears throat> şeklinde algılanabilir bu, yani e, uzmanlık işi şeklinde algılanabilir. Dediğim gibi bunlar fiziksel bir şey de olabilir ama sizin davranışlarınızla ya da söylediğiniz sözlerle de ilgili olabilir. E, takdir edilirsiniz, yani çok beğenilirsiniz e, bu e, bu şekilde davranmış olmaktan ya da e, o sözleri söylemiş olmaktan kaynaklı vesaire. Yalnız burada gurur kibir yapmayın diyor tılsım üçlüsü. E, yani siz takdir ediliyor olabilirsiniz çevrenizde e, her konuda. Ama kendinizi hep bir öğrenci pozisyonunda hissedin burada. Çünkü o temelde olursanız kendinizi geliştirirsiniz. Yerinizde saymazsınız. Dolayısıyla yine gelecekte de aynı takdiri kazanabilirsiniz diyor. Ya da mesela burada belki de bir işin çözüme kavuşturulması ile ilgili olarak üçüncü bir kişiye ya da üçüncü bir tarafa ya da üçüncü bir bakış açısına da ihtiyaç duyacak olabilirsiniz. Ancak bu üçlü bir araya gelerek bu işi sonuçlandıracak, en iyi şekilde sonuçlandıracak da olabilir. Evet, onun haricinde bakın adalet kartı çıkmış. E, dürüstlüğün, adil olmanın, açık sözlü olmanın e, önemli olduğunu söyleyen bir kart. Adalet kartı, karma kartlarından bir tanesidir. Ne şekilde davranırsak e, bunun sonucuyla karşılaşacağız. Tabii bu e, adalet kartında dediğim gibi size belki de riskli gelebilir. Bir konu çıkar mesela karşınıza. Orada dürüst olmak, açıkça fikrinizi söylemek size riskli gelebilir ama orada sezgileriniz sizi uyaracak diyor adalet kartı. İçinizden gelen sesi dinleyin ve korkmadan doğruyu söyleyin ya da adil olun. Açıkça konuyu anlatın. Asıl bu şekilde davranmazsanız bunun sonuçları sizin istemediğiniz şekilde gerçekleşebilir. Aynı zamanda karşınızdaki kişiyi dinlemenin de çok önemli olduğunu söylüyor adalet kartı. Çünkü çok kritik bir detay veriyor olabilir orada. Ya da siz onu dinlemediğiniz için orada belki de siz Bundan kaynaklı dürüst olamayacak olabilirsiniz. Yani e, yanlış ifade edecek olabilirsiniz kendinizi. O yüzden e, hem sezgilerinize kulak verin hem de karşınızdaki kişiyi can kulağıyla dinleyin. Sonuçlarından da korkmayın diyor Adalet kartı. Evet, gelelim gelecek konularına. Evet. Şimdi bir koşul değişikliği olabilir hayatınızda. Koşullar değişebilir. Belki bir yerden ya da bir kişiden, bir konudan, bir uygulamadan vesaire ayrılacak olabilirsiniz burada. Ve siz buna bir süre direnç de gösterebilirsiniz. Kabul etmek istemeyebilirsiniz. Siz yine mesela derenin bu tarafında kalmak istiyorsunuz ama artık süreç başlamış. Yani bu konuda sizin yapabileceğiniz bir şey yok bir. İkincisi, aslında burada siz sadece bir alışkanlığı sürdürmekten kaynaklı belki de bu durumun devam edip gitmesini istiyorsunuz. Ama burada sizi hırpalayan, sıkan, belki de gerilim yaratan, sinir bozan bazı durumlar söz konusu olabilir. Bu yeni yerde, bu yeni koşulların içerisinde aslında huzur var. Bakın burada deniz oldukça durgun, sakin. O yüzden yani siz burada olaya geniş açıdan bakın. Bunun bir fırsat olduğunu fark edin diyor kılıç altılısı. Burada yani siz ne olması gerektiğini biliyorsunuz aslında. Yani siz biraz soğukkanlı olursanız, hani istekleriniz ya da duygularınızı bir tarafa bırakarak biraz aklınızı mantığınızı daha fazla devreye sokabilirseniz, hani burada aslında bunun gerekli olduğunu da farkındasınız siz. Sadece bir süre eski duruma tutunma, sırf dediğim gibi alışkanlıktan kaynaklı bir durum içerisindesiniz. Burada kendi kendinize bir değerlendirme yaparsınız, bunu fark edebilirsiniz de diyor. Mesela ben kılıç altılısını görünce hep temizlik de gelir aklıma. Temizlik derken ama yani kurtulmak, bize faydası olmayan, kullanmadığımız şeyleri elimizden çıkarmak. Mesela bunlardan ayrılmak şeklinde de olabilir bu. Belki çünkü onlar bizi sıkıyordur. Yani sonuç olarak onlardan kurtulunca kendimizi çok daha hafiflemiş de hissedebiliriz mesela. Öyle bir durumda söz konusu olabilir. Azize kartına gidiyor bakın buradaki konu. Şimdi Azize kartı koruyan, kollayan, anlayışlı, bilge, enerjimizi yükselten, bize iyi gelen, genel olarak anne özellikleri gösteren bir kadındır. Belki de böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir ya da birdenbire tam ihtiyaç duyduğunuz anda karşınıza çıkabilir bu kadın. O yüzden onu can kulağıyla dinleyin diyor. Size yardımcı olacak, işinizi kolaylaştıracak.
Onun haricinde sessizlikle geçirilen bir dönemi de ifade eder. Belki de karşılıklı olarak bir kişiyle, mutlaka bu kişi olmak zorunda değil. Belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir birbirinize ve artık her iki tarafta köşesine çekilmiştir. Bir diyalog yoktur ama sonuç olarak bunun da gerekli olduğunu söylüyor. Yani bu tedavi edicidir. Değerlendirme yapmak her iki tarafa da iyi gelecektir diyor. Yani burada müdahale etmemek, bu zamanın geçirilmesiyle ilgili olarak belki de taraflar birbirine daha anlayışlı olurlarsa çok daha iyi olabilir. Evet, gelelim kılıç sekizlisine. Şimdi sizin yapmak istediğiniz bir şey olabilir ama bir mazeretim var ya da birçok mazeretim var, o yüzden yapamıyorum dediğiniz bir konu olabilir. Ve hatta siz bu konuyla ilgili olarak belirli bir mesafe de kat etmiş olabilirsiniz. Yani bununla ilgili biraz çabalamışsınızdır. Ondan sonra kendinizi durdurmuşsunuzdur. Yani burada kılıçlarla bir hapishane oluşturduğunuzu görüyoruz kendinize bakın. Ama bu durumdan kolaylıkla çıkabileceğinizi de göre, görüyoruz. Yani sadece siz bunu görmek istemiyorsunuz. Gözleri bantlı bir figür var burada. O yüzden siz burada e, yani bu yola çıkmışsınız madem, bir mesafe kat etmişsiniz madem, yeniden o istekli, o hevesli halinize geri dönün diyor. Burada bu mazeretlerin aşılamayacak düzeyde olmadığını da zaten siz büyük ihtimalle biliyor da olabilirsiniz. Sadece burada durup düşünmemişsinizdir, ondan kaynaklı ya da size zor geliyordur ya da size riskli geliyordur mesela. Ondan kaynaklı bir durdurma, kendini durdurma gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ama dediğim gibi burada kılıç sekizlisi yeniden o istekli halinize dönün diyor. Bunun için ne gerekiyorsa yapmalısınız. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu gündeminiz olarak alabilirsiniz. Gündem konunuz olarak alabilirsiniz. Araba kartı çıkmış bakın. Yeniliğin iyi şeyler getireceğini söylüyor. Ee, yani hayatınıza yeni şeylerin girmesine izin verin. Bu bazı kişilerde olabilir elbette. Ee, ya da yeni e, koşullar, e, eşyalar vesaire, e, uygulamalar e, olabilir, konular olabilir. Bunlara izin verin diyor. E, onun haricinde bakın, e, araba kartı, e, yani bu koşul değişikliği yine burada da olduğu gibi burada gönüllü oluruz yani. E, burada bir direnç göstermeyiz, e, isteriz. E, çünkü bir şeyin eskidiğini fark etmişizdir. Artık bize onun faydası yok. E, bunu görmüşüzdür.
Ve bununla ilgili bir değişiklik yapmaya karar vermişizdir. Zaten yani bununla ilgili olarak hayatınızın kontrolünü eline, elinize alın diyor. Bununla ilgili verilmesi gereken kararları verebilin. Ve dediğim gibi yani burada zaten bir baskı, bir stres hissetmeden bunun kararını vermiş olabilirsiniz. Onun haricinde e, tabii ki araba kartında bu yeni durumlarla ilgili olarak da hani belki de sadece tek başınıza hareket edemeyeceğiniz bir durum söz konusu olabilir burada. Hani bir e, belki de bir e, bir bağımlılık da demeyelim ama e, belki de fikir alma e, ya da danışmak yine aynı şekilde e, bunların da e, ön planda tutulması gerektiğini söylüyor. Yani her istediğinizi bu durumla ilgili olarak, bu konu ya da kişiyle ilgili olarak her istediğinizi de kendi kafanıza göre yaparsanız belki buralarda biraz problem çıkabilir. O yüzden fikir alışverişi yaparak bu konularda ilerleme kaydetmek çok daha yerinde olur diyor araba kartı. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Duygusal davranmak herkeste işe yaramaz. Sen de işe yarıyor mu test et. Belki de aklını mantığını kullanman gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.